Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda alınabilecek en iyi araç kameralarından bir tanesini inceleyeceğiz. Bu araç kamerası ile birlikte süper bir özelliğe sahip olacaksınız. Bu araçın kamera sensörü ön tarafta üç yüz altmış derece kayıt yapabiliyor. Ayrıca bu modele baktığımız zaman yetmiş M'nin Dashcam dört K Omni modeli. İçerisinden iki tane kamera çıkıyor. Bir tanesi ön taraf için, bir tanesi de arka taraf için. Ayrıca bunları yapıştırmak için jelatinleri de çıkıyor. Yani tekrardan kameraları çıkarttığınız zaman orada kir kalmasını engelliyor. Ek olarak da ön kamera ile arka kameranın bağlantısını sağlayan bir ara kablo. Bunun dışında bir tane çakmak girişi için şarj aleti ve ana kameraya çakmak girişi arasındaki bağlantıyı sağlayacak yine bir kablo var. Son olarak da bir tane de çubuk var. Bu çubukla birlikte kabloları ara taraflara yerleştirebiliyoruz. Birazdan nasıl yerleştirileceğini zaten sizlere anlatacağım. Ayrıca kutusunun yanında bir tane daha size güzel bir kıyak yapıyorlar. Burada yetmiş M markasının yüz yirmi sekiz gigabaytlık ve yüz megabaytlık hıza sahip bir S D kartı ile birlikte geliyor. Bu S D kartı direkt kameraya takarak artık kayıtlar almaya başlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben özelliklerinden başlamak istiyorum. Daha sonra kamera testini ve araca nasıl yerleştirileceğini sizlere teker teker anlatacağım. Çünkü özelliklerini beğenirseniz o şekilde almayı düşüneceksiniz. Yani baştan nasıl kurulduğunu anlatmak biraz saçma olur. Şimdi ilk olarak araç kameramızın tasarımı bu şekilde. Arka tarafta bir tane ekran var. Gördüğünüz gibi bu şekilde üç yüz altmış derece dönebiliyor. Ve bu dönmeyi otomatik olarak yapabiliyor. Hatta sesli komutlarla vesaire kontrol edebiliyorsunuz. Ama ben direkt genel olarak özelliklerinden başlayayım. Şimdi arabayı ilk çalıştırdığınız zaman ilk önce direkt üç yüz altmış derece olacak şekilde etrafı direkt bir tarıyor ve bu şekilde güvenli sürüş için bir başlangıç yapıyor. Ayrıyeten sesli komutla birlikte sağ tarafı çek, sol tarafı çek ya da araç içini çek diyerek yani manzaraları çekebilirsiniz. Araç içinde bir olay oluyorsa ya da mutlu bir an yaşanıyorsa direkt komut vererek yine kayıtlar alabilirsiniz. Ayrıyeten kesintisiz A I hareket algılama özelliği var. Araç park halindeyken eğer ki bir nesneyi algılarsa direkt bu kamera onu takip ediyor ve nereye gittiğini kaydederek siz de bunları sonradan yine görebiliyorsunuz. Ayrıyeten bir tane daha yapay zeka özelliği var. A I Motion Detection iki nokta sıfır. Bununla da birlikte yine nesneleri takip ederek otuz saniyelik bir ön kayıt yapıyor. Dediğim gibi bunlara sonradan ulaşabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kameramızın diğer bir özelliğine. Öncelikle dört K'da altmış F P S kayıtlar yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde bütün ayrıntıları görebiliyorsunuz ve hızlı gitseniz bile yine durdurduğunuz zaman videoyu bütün ayrıntıları görebileceksiniz. Ek olarak da yetmiş M'nin bu kamerasındaki dönme hareketiyle birlikte ve altmış F P S ile birlikte yine nesneleri algılayarak videolar ya da fotoğraflar çekerken ek olarak da döndüğü için yine düzgün bir şekilde odaklayıp karşınıza net bir şekilde çıkartabiliyor. Ayrıca bu kamerada kullanılan sensör Sony'nin I M X altı yüz yetmiş sekiz kamera sensörü. Sensör olarak büyük bir sensöre sahip, bunun sayesinde daha fazla ışığı alabiliyor ve düşük ışıklı ortamlarda daha net görüntüleri çekebilmesine imkan sağlıyor. Strabis teknolojisiyle de birlikte dinamik aralık kısmında yüzde on daha iyi bir iyileştirme yaparken düşük ışıkta görüntüleme performansını da yüzde doksana kadar arttırabiliyor. Ayrıca düşük ışık performansından bahsetmişken gece içinde iki tane özelliği var. Burada bir tanesi yetmiş B Night Owl Vision özelliği. Bununla birlikte gece sürüşlerinde daha az gürültü, dengeli pozlama ve gelişmiş yansıma kontrolü ile gece görüntülerini daha net hale getirebilmenize imkan sağlıyor. Uzak mesafedeki plakalar bile belirgin bir şekilde okunabilir. Yakınlaştırıldığında ise keskin bir kontrast farkı ortaya çıkar. Artı olarak da MaiColor Vivid Plus Solution özelliğiyle birlikte zorlu aydınlatma koşullarında görüntü kalitesini, pozlama dengesini, zorlu aydınlatma koşullarında görüntü kalitesini, pozlama dengesini, renk doğruluğunu ve stabilite açısından en üst düzeye çıkartabilir. Görüntü kalitesi kısaca bu şekildeydi. Hem teknolojileriyle birlikte, hem kullanılan sensörle birlikte, hem de birçok özelliğiyle birlikte hem gündüz hem gece yeterli olduğunu söyleyebilirim. dört K altmış F P S kayıt desteği var zaten. Ek olarak yani ön taraftaki kamera sensörümüz üç yüz altmış derece dönüyor. Hareket takibi yapabiliyor ve daha birçok özelliğiyle birlikte bu araç içi kamera yani şu anda alınabilecek en iyi araç içi kameralardan bir tanesi. Ek olarak da arabanızı park haline koyduğunuz zaman G sensörle birlikte eğer ki bir çarpışma olursa on saniye öncesinden ön ve arka taraftan önceden başlattığı kayıtla birlikte direkt görüntüleri kaydeder ve eğer ki arabanıza birisi çarptıysa direkt görüntüden tespit edip tutanak tutabilir ya da farklı işlemleri uygulayabilirsiniz. Ayrıyeten telefon uygulaması ile birlikte dört G bağlantısı kurabiliyorsunuz. Bununla birlikte uygulamaya giriş yapıp canlı olarak direkt araç içi kameralarınızı izleyebilirsiniz. Bunun dışında aracınızın yerini kaybettiyseniz, sallıyorum ki bir otoparktasınız ve aracınızın yerini unuttunuz. Direkt uygulama üzerinden konumunu görüp hatta rotasını oluşturup aracınızı bulabiliyorsunuz. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Ayrıyeten diyelim ki aracınıza bir araba çarptı. Uygulamadan direkt size bildirim de gelebiliyor. Bu da mükemmel bir özellik. Yani araç diyelim ki biraz uzakta ve telefon yanınızda. Eğer ki aracınıza birisi çarptıysa ya da farklı bir durum oluştuysa direkt uygulamadan gelen bildirimden bunu öğrenebiliyorsunuz. Akü voltaj takip var. yedi yirmi dört izleme özelliği var bu kamerada. Bir zaman sonra akünüzü illaki bitirecektir. dokuz seviyeli akü güç modu özelliği var. Eğer ki akünüz bitmeye yakın olursa burada artık bağlantıyı kesiyor ve bir de arabaya bindiğiniz zaman akünüz bitmemiş oluyor. Tekrardan arabayı normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama her gün arabayı kullanıyorsanız böyle bir sorunla çok fazla uğraşmayacaksınızdır. Ayrıca yeni nesil süper kapasitörle birlikte eksi kırk ile seksen beş derece arası sıcaklıklarda bu araç kamera güvenilir bir şekilde çalışabiliyor. Kameramızda gelişmiş A D A S özellikleri de var. Bunlar ne oluyor? Trafik güvenliğinizi biraz daha olumlu etkileyen özellikler. Örnek veriyorum ki öndeki arabaya çarpışmaya yakınsanız direkt sizleri uyarabiliyor. Şeridi terk ettiğiniz zaman şeridi terk ettiğinizin ikazını yapıyor. Bunun dışında aracın hareket ettiğini, yayalar ve bisikletleri tanımlayarak bunların karşınızda olduğunu sizlere söyleyebiliyor. Ayrıca diyelim ki yani yaşanmasın tabii ki de bir çarpışma oldu ya da bir görüntüyü almak istiyorsunuz. İlla ki çarpışma olmasına gerek yok. Burada Wi-Fi altı bağlantısı ile birlikte iki yüz megabaytlık bir dosyayı ortalama olarak on saniye içerisinde telefonunuza da aktarabilirsiniz. Ayrıca beş yüz on iki gigabayta kadar hafıza kartı desteği bulunuyor. İsterseniz de kendisinin yanında gelen yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartını kullanabilirsiniz. Bence bu her türlü yetecektir. Şimdi bunun dışında kamera performansına baktığımız zaman ön tarafta gündüz çekimlerinde gördüğünüz gibi baya baya net bir şekilde görüntü kaydı alabiliyor. Ek olarak da altmış F P S olması sayesinde bütün geçişlerdeki nesneleri durduğunuz zaman sizlere gösterebilecekken nesne takip özelliğiyle de birlikte eğer ki bir nesneye kendini odaklarsa otomatik olarak yine bunu görebilirsiniz. Geceye geldiğimiz zaman birçok yapay zeka desteği ve özellikle birlikte artı olarak kendi kamera sensörünün kaliteli olması sayesinde güzel bir performans verdiğini yine burada söyleyebilirim. Ek olarak da arka tarafa da geldiğimiz zaman buranın da hem gündüzleri hem de geceleri yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında tekli olarak da yine bu araç kamerasını satın alabiliyorsunuz. Eğer ki park izleme fonksiyonlarını kullanmak istiyorsanız yetmiş M'nin Hardwire Kit veya dört G Hardwire kitlerinden bir tanesini de satın almanız gerekiyor. Eğer ki bunlar olmazsa maalesef ki park izleme fonksiyonlarını tam anlamıyla kullanamıyorsunuz. Yine bunun da linki aşağı tarafta bulunacak. Bu kitle birlikte yine park izleme fonksiyonlarını bütün özellikleriyle birlikte kullanabileceksiniz. Ayrıca en son kısma bırakmam gereken yer bence burasıydı. Yani çoğu kişi nasıl yerleştirildiğini başta merak etmiyor. Eğer ki bu kamerayı alırsanız zaten burayı her türlü izleyeceksiniz. Şimdi öncelikle içerisinden çıkan jelatini direkt cama yapıştırıyorsunuz. Sonra bu kamera sensörünün üst tarafındaki bulunan jelatini çıkartıyorsunuz ve kamera dış tarafa bakacak şekilde yapıştırıyorsunuz. Bunu yapıştırdıktan sonra çakmak kitini takıyorsunuz. Üzerinde iki tane U S B girişi var. Bunun sayesinde U S B girişini meşgul etmiyorsunuz. Yani telefonunuzu şarj etmek isterseniz yine ikinci çıkıştan şarj edebilirsiniz. Aradaki kiti sağ taraftan dolaştırabilirsiniz. Ben genellikle yolcu tarafından dolaştırıyorum. Aralara çubukla birlikte tek tek sıkıştırıyorum. Ardından ana kameraya bağlıyorum. Ana kameraya bağladıktan sonra arka tarafa geliyorum. Arka tarafı da yine aynı şekilde aralardan sıkıştıra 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 en arka tarafa kadar götürüyorum. Bunu da götürdükten sonra eğer ki fazlalık olursa yine araya tepiştiriyorum. Sonradan arka taraftaki kamera sensörüne bağlıyorum. Ayrıca şunu söyleyeyim. Arka taraftaki kamera sensörünün bağlantısını ilk başta ön taraftan yapın. Ön taraftan arkaya doğru gittiğiniz zaman fazlalık kalırsa genellikle arabaların arka taraflarında çok fazla boşluk olur. Kabloları oraya ittirebilirsiniz. Bu şekilde kurulumunu yaparak yetmiş M'nin Dashcam dört K Omni modelini kullanabilirsiniz. Şimdi şunu söylemek gerekirse dürüstçe elimden birçok araç içi kamerası geçti ve birçoğunu deneyimledim. Ama bu araç içi kamerasının gerçekten şu ana kadar incelediğim en manyak araç içi kameralarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Özellik olarak olsun, donanım olarak olsun, yapay zeka destekleri, normal özellik destekleri konusunda olsun mükemmel bir ürün olmuş diyebilirim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu kamera alınır mı? Yorumlara bekliyorum. Gelin videoyu da kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.